Bu görseli hikayeden parça aşağıdakilerden hangisidir? Buğday insan beslenmesinde kullanılan kültür bitkileri arasında dünyada ilk sırada yer almaktadır. Bunun en önemli nedeni buğdayın geniş bir adaptasyon yeteneğine sahip olmasıdır. Özellikle Türkiye'de hemen hemen her yerde buğday tarlaları görmek mümkündür. Şimdi arkadaşlar bunun bir buğday tarlası olup olmadığını bilmiyoruz. Neden? Çünkü bu bir arpa tarlası da olabilir. Dolayısıyla A şıkkı olamaz. Her yaz olduğu gibi o yaz da memlekete gitmiştik. Temmuz, Ağustos ayları demek bizim için tırpan, orak, patoz demekti. Patoz gördünüz mü? Bakın şurada gördüğünüz gibi. Tırpan, orak gördüğünüz gibi. Dedem ve ninem artık yaşlanmıştı. Görseldeki adam yaşlı. Dedesinin olma ihtimali var mı? Var. Babamın tüm sözlerine rağmen bostandan, tarladan, ekinden vazgeçemiyorlardı. Bir ekin var gördüğünüz gibi ve bu ekinin toplanma zamanı gelmiş. Ekin demek hayat demekti. Tarlada babam da onlara yardım ediyor. Buğdayları öbek öbek topluyordu. Şimdi arkadaşlar baktığımızda babası da olabilir, dedesi de onlara yardım eden bir adam var neticede görselde ve ne yapıyor? Bakın buğdayları topluyor. O yüzden bu görsel daha yakın, görsele yakın bir hikayedir. Diğerlerini okuduktan sonra karar vereceğiz. B'nin olma olasılığı çok yüksek. Köyün muhtarı artık tarlaların biçilmesini istemiyordu. Tüm köylüyü karşısına almıştı. Köyün muhtarı var mı görselde? Yok. Tüm köylü var mı? Yok. Köylü ne yapsa nafile, aklına girmişlerdi besbelli. Yoksa tarla ekmemek ne demek ya? Keleşlerin durmuş. Dikildi muhtarın karşısına. Yalnız da değildi aslında. Tüm köy onun gibi düşünüyordu. Burada yok. Yani resmedilmemiş burada anlatılanlar. Dolayısıyla bunu eliyoruz. Yağmur birden bastırınca köy halkı ne yapacağını şaşırdı. Görselde bir yağmur var mı? Yok. Hepsi bir elden buğday destelerini toplamaya koyuldu. Hasar çoktu, ziyan çoktu. Sıcağın altında verilen onca emek büyük bir muşamba, naylon yok mu diye bağırdı kadın. Belli ki canı çok yanıyordu. Belli canı yanıyordu diyor. Gördüğünüz gibi burada da herhangi bir şey yok. Bunu da eliyoruz. Güneş dağların arkasında kaybolmak üzereydi. Tarlalardaki ekinler altın gibi parlıyordu. Evet, altın. Altın gibi kıymetliydi. Şimdi burada güneş var mı? Yok arkadaşlar. Koca kışı nasıl geçirecekti? Ahali ne yiyip içecekti? Bebe belik. Altın değil de neydi o tarlalarda uzanan? Bunu da eliyoruz. Dediğim gibi Bursa şıkkı net bir şekilde zaten aslında verdi bize cevabım B. Bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Aylar ayları kovaladı. O bölgede kalalı tam 8 ay olmuştu. Kimler gelip kimler gitmişti bu yayladan. Ben de giderdim de yapamadım. Şimdi ben de dediği için ben kişisi var. Yani ben dili var. O yüzden kahraman hem anlatan kişi hem olayı yaşayan kişidir. Kahraman bakış açısı vardır.
Tamam. Ben de giderdim de yapamadım, bırakamadım buradaki kuşu, ormanı, ağacı, dereyi, en çok da kuzucukları. Evet, onlar benim kuzucuklarım. Her akşam mutlaka uğrarlardı bana. Ellerinde ya bir kova süt ya da bir sepet yumurta. Mekan unsuruna yer verilmiş mi? Hayır. Süslü anlatımı var mı? Anlatım gayet sade. Kişilere dair bilgi verilmemiştir. Bu yanlış. Neden? En çok da kuzucuklarım diyor. Her akşam mutlaka uğrarlardı bana. Ellerinde ya bir kova süt ya da bir sepet yumurta. Buradaki kuzucuktan kasıt çocuklar, öğrenciler olabilir. Çünkü her akşam bana uğrarlardı. Ellerinde süt ve bir sepet yumurtayla, yani insan kastedilmiş. Dolayısıyla kişilere dair bilgiye yer verilmiş arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Bunu da eliyoruz. Gerçeklik değiştirilmeden aktarılmıştır. Bunu da söyleyemeyiz. Bu da yanlış. Değiştirilerek aktarılmış tabii ki. Bir hikayenin düğüm bölümünden alınmıştır. Düğüm bölümü arkadaşlar nedir? Olayların birbirine girdiği, merak duygusunun ön planda olduğu bölüm doğrudur. Cevabım E şıkkı olur. Bu parçayla ilgili günlük konuşma dilinin olanaklarından yararlanılmıştır. Zaman ve mekan unsurlarına dair ayrıntılara yer verilmiştir. Olay örgüsü belirgin değildir. Yargılarından hangileri doğrudur diyor. Pazara akşam gelen alıcılar bizim oranın insanları olurdu çoğunluk. Pazarcılar bağırarak haydi topluyoruz, akşam pazarı bu. 4'ü 25'e limonlar, su küpü bunlar, su diye mallarını överlerdi. Biz döner dolaşır baharatçının önüne geçerdik. O bizim pazarda en beğendiğimiz satıcıydı. Terazisi pırıl pırıldı. Ninem onun biberlerini beğenmezdi. Abi oğlum, hiç acı vermez bu biberler. Nasıl yaparsın sen bunları? Alamaz yerini şıpka biberin bunlar. Bunları yapmam ben teyzeciğim derdi satıcı. Bunlar Çin'den Maçin'den gelir. Çin'den Maçin'den sözü bizim soluğumuzu keserdi. Şimdi günlük konuşma dili var mı arkadaşlar? Var değil mi? Çin'den Maçin'den gelir diyor bir kere. Dolayısıyla bir bizim için nedir? Doğrudur. Tamam. Zaman ve mekan unsurlarına dair ayrıntılar var mı? Bakıyoruz. Zaman mekan unsurlarına dair ayrıntılara yer verilmiştir. Doğru arkadaşlar. Pazar, mekan mesela. Ondan sonra akşam gelen alıcılar, akşam pazarı diyor gördüğünüz gibi. Bu da doğru. Olay örgüsü belirgin değildir. Yanlış. Hangileri doğrudur dediği için 1-2, yani cevabım C. Numaralanmış cümlelerin hangisinde hikaye türüyle ilgili yanlış bilgi verilmiştir? Ömer Seyfettin modern hikayenin öncülerindendir diyor. Yanlış arkadaşlar. Ömer Seyfettin klasik hikayenin öncülerinden. Klasik hikaye yani olay hikayesi. Diğer adıyla sevgili arkadaşlar Maupassant tarzı hikaye diyebiliriz. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olur. Hikaye kişiler, konu, anlatıcı gibi unsurlardan oluşur. Hikayelerde ayrıntılı tahlillere yer verilmez. Hikayelerde örtük iletilere başvurulur. Hikayedeki olaylar ve kişiler kurmacadır. Bu da doğrudur. Cevabımız gördüğünüz gibi E şıkkı olur.
Aşağıdakilerden hangisi bu parçayla ilişkilendirilemez? O akşam yağmurlu bir hava vardı. O akşam zamanla ilgili. Henüz sonbahar ayları yaşanıyordu. Yine zaman. Bekir yemeğini erken yemişti ve kitap okumaya çekilmek üzere odasına gitti. Bekir bizim için kimdir? Kişi arkadaşlar. Oda bizim için nedir? Tabii ki yer, mekan yani. Ben birden kapıya yöneldi. İçeridekilere ben biraz hava almaya çıkıyorum diye seslenerek dışarı çıktı. Evlerinin bulunduğu dar sokaktan usulca geçerek sahile doğru yürümeye başladı. Bir olay da söz konusu. Sayıp dökmeler yok burada. Cevabımız gördüğünüz üzere Denizli şıkkı olur.